Boğazın o kadar mı ağrıyor ki su bile içemiyorsun, yemek yiyemiyorsun, konuşamıyorsun, kendi tükürüğünü bile yutamıyorsun? Kendine bu ev yapımı ilacı hazırla ve göreceksin ki bu iltihap ve boğaz ağrısı ilaçtan daha hızlı bir şekilde geçecek. Bir tabak, bir kırmızı domates ve dilimler halinde keseceğiz. Ayrıca yarım limonun suyuna ve az miktarda bala ihtiyacın olacak. Domatesi keselim ve kestikten sonra bir tabağa güzelce yerleştirelim, böylece domatesin her yerine limon dökülsün. Yarım limonun suyunu iyice sıkacağız ve sonra üzerine bal dökeceğiz. Bu ev yapımı ilaç harika, doğal ve sana zarar vermeyecek. Boğaz ağrısını hızlıca geçirecek bir şey. Bunun ne kadar hızlı geçeceğine şaşıracaksın. Boğaz ağrısını gidermek için en etkili çözümlerden biridir. Biz Top Recetas. Bir sonraki sefer görüşmek üzere. Teşekkürler.